Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi ee, bisikletle beraber birkaç tane resmi yerlere gideceğim. Bankaya gideceğim. Belediyeye gideceğim. Geçenki Homunkyok'a gideceğim. Ondan sonra da Supra'nın yanına gideceğiz. Supra'yı göndereceğiz. Şu an saat bir. Tam olarak bir sıfır iki ve gideceğimiz yerlere gidip akşam dört buçuk beş gibi de Supra'nın yanında olmamız lazım. Ee, başka bir ilden arkadaş gelecek almaya. Ee, yabancı biri tabi. Ben satmayacağım dedim. Daha önce de onunla konuştuk Ocak ayında da. Neyse ben gideyim de ee, şeye gideyim. En son Supra'nın yanına gideyim. Orada Supra'nın başında o hikayeyi anlatırım size. Niye satılıyor, ne oluyor. Şimdi vakit olmadığı için ve de kameraları falan ayarlayamadım. GoPro şimdi takmayacağız ama şunu söyleyeyim. Ramazan bir bitsin. Ramazan'ın bitişiyle beraber bununla çok güzel yollar yapacağız. İnşallah yani. Bayağı yerlere gideriz. Ne kadar, kaç gün gideriz bilmiyorum. Şimdiye kadar bir e, iki yüz on bir kilometre yol yapmışız. Bunu bir sıfırlayalım mı? Sıfırlayabiliyoruz mu böyle? Nereye basınca sıfırlanıyor ki acaba? Fara mı basınca sıfırlanıyor? Yok, fara basınca şeyi düştü. Ee, nasıl sıfırlanıyor lan bu? Bu, bu da bunu hiç kontrol etmeyi bilmiyorum ya. Burada hiçbir şey yapılmıyor ki. İ'ye basıyorum uzun. İ ile kapatmayı falan mı basmam lazım? Yani kombinasyonları da deniyorum. Ha, kapandı. <laughs> Bir türlü sıfırlanmıyor. İ ile ışığa basalım. Yok. İ ile minus'a basalım. Eksiye. Yok. İ ile artı. Yok. Trip diyor. Bunu nasıl sıfırlayacağız bilmiyorum. O da o. İşte geziyor diğerlerini de sıfırlayamıyorum. Yani sıfırlama olayı bilmiyorum cacık. Kontrol edemiyorum. Touch screen olmadığına göre. Yanlarda buton buton da yok. Öyle bir şey vermişler, böyle kullanıyoruz işte. Neyse. <laughs> Gidelim işlerimizi halledelim. Bakalım iki yüz on bir kilometrede başlıyoruz. Saat tam olarak sıfır bir sıfır dört. Bakalım akşam eve kaçta geleceğiz? Kaç kilometre yol yapmış olacağız. Ramazan'da biraz zor oluyor tabii ama gidelim bakalım. Evet. R otuz dördü gidecek diye beklerken ki gidecek. Supra gidiyor şimdi. Onun öncesinde. Supra'nın hikayesini anlatacağım size. Niye öyle oldu ve niye satıyorum diye. Bakalım.
on iki on üç dakikada gelmişiz. üç buçuk kilometre yolu. Belediyeye geldik şimdi. Bisikleti kilitlemeye gerek var mı? Çabuk çıkacağım. Evet, yaklaşık yedi sekiz dakikada işlerimizi halletmişiz. Ne olur ne olmaz diye kilidi taktım ben yine de ya. Japonya sizin öyle sandığınız kadar güvenilecek bir yer değil. <laughs> Ay, bayağı hırsızlık var aslında. Olmaya başladı yani daha doğrusu. Evet, şimdi istikametimiz banka. Bankaya gidiyoruz. Bakalım. Ugh, banka ne kadar uzakmış buradan, hiç bakmadım ama yedi sekiz kilometre var gibi gibi. Evet, saat bir kırk dört oldu. Şimdi şurada bisiklet park yeri var normalde. Maalesef biz de dışarıya bırakmak zorunda kaldık çünkü hepsi dolu. Bir tane boş yer yok. Evet, saatimiz iki otuz bir ve bankada işlerimizi hallettik. Biraz benim yüzümden uzun sürdü. Ben birkaç ekstradan sorular sordum falan. Öyle. Güzel. Şimdi e, e, Supra'yı satacağız diyor. Supra'nın anahtarlarını evde unutmuşum. Hay Allah'ım ya. Birazdan onları almaya gideceğim. Aa, yeşil yanıyor. Koş koş koş. Onları almaya gideceğim. Ama onun öncesinde e, diğer büroya gitmem lazım. Oradan da kağıtları alayım. Ondan sonra Supra'nın yanına gideriz. Zaten arkadaş da uyuyakalmış. Nagoya'dan gelecek. <laughs> Uyuyakalmış. on iki buçukta uyanıyor. <laughs> Nasıl bir uyuyakalmaysa. Neyse, yolda şimdi geliyor. Benim vaktim var. Evet, Google bir saat diyordu. on beş dakika daha kısaltmışız yolu. Sadece pedal çevirerek geldik. iki yüz otuz üç kilometre olmuş. Evden çıktığımız yirmi kilometre olmuş.
Bu rampayı böyle çıkmak çok zevkli işte. <laughs> Şu an dördüncü viteste hiç yorulmadan pedal çevirerek yirmi üçte çıkıyoruz. Burasını ben motor yokken de çıktım. Motor varken tam bir buçuk iki dakika sürüyor. O kadar da sürmüyor. Motor yokken tam on üç dakika sürüyor. <laughs> Şaka yapmıyorum. Bayağı uzun çünkü. iki yüz kırk dört kilometre olmuş ve saat otuz iki dakikadır bak süresiz sürmüşüm. Saat dört on bir. otuz üç kilometre. Ay, anahtarları unuttum. Şimdi anahtarları aldım. Gerisi geri gidiyorum. Şu an telefon var ya, saçma sapan şeyler yapıyor ama videoya yansıyor mu bilmiyorum. Glitching var resmen. Fokusla alakalı bir şey. Bir kere dokununca düzeliyor gibi. Bilmiyorum. Enteresan. Dandik telefon. Evet. Şimdi Supra'ya doğru yola çıkalım. Arabalardan o kadar uzak kalmışım ki Supra'ya gidiyorum ama anahtarını unutuyorum. Gerçi bu eskiden de yaptığım şeyler. <laughs> Bugüne, bugüne has bir şey değil ya bu. Bu hep standart. Benim vazgeçemediğim standartlarım. Evet. Hadi devam edelim. Evet. Buraya da son gelişimiz. Neredeymiş bakalım bizimki? Hanimiş hanimiş. Neredeydi lan? <laughs> Unuttum. Ha şurada. Tekrar şurada. Bebişim nasılsın? Evet. Şimdi anlatayım. Önceki ilk niyetim bunu satmamaktı. Pardon, tam tersi. R otuz dördü satmamak, bunu satmaktı. R otuz dördü bırakır, onu götürürüm diyordum yurt dışına. O zaman bunu bir arkadaşa teklif etmiştim. Şimdi alacak olan arkadaşa. Dedim ki gel al arabayı şu fiyata. Karımı koydum tabii üzerine. Çünkü zamanla zaman artıyor diye aldık ya. Bundan daha bulamıyoruz. Yok yani. O da bulamıyor. O yüzden bunu alıyor. Ben pahalı söylediğim halde bunu alıyor. Neyse dedi. O zaman pahalı dedi ama dedim e, sen bilirsin. Nisan'a kadar aldın aldın dedim. Nisan yirmi beşte buna mesaj attım.
Dedim ki al arabayı. Almıyorsan dedim götüreceğim. Haberin olsun dedim. Ya dedi biraz problemlerim var dedi. Bana biraz müsaade et dedi. Sana geri döneceğim dedi. Neyse bu bir buçuk hafta sonra geriye döndü. Dedi ki Faruk ben arabayı alayım. Dedim arabayı vermem. Ben dedim götüreceğim arabayı. Ya biz öyle konuşmuştuk ya, lütfen bana bırak arabayı, götürme. Dedim hayırdır? Yani biraz kızgınım buna ama bir şey de söylemiyorum tabii. Biraz cevapsız bıraktı beni. Bir buçuk hafta falan. Biraz problemlerim var dedi. Sonradan başına şey gelmiş. Bunu kandırmışlar. Ee, yani birisinin arabasını alacakmış. Arabayı almak için para göndermiş. Buradan yaygındır normalde böyle. Arabayı görmeden de para gönderirsin yani. Sonra gider bakarsın, beğenirsen alırsın falan. Hani o tarz bir şeyler normaldir aslında. Bu adama parayı gönderdikten sonra adam kayboluyor ortadan, toz oluyor. elli bin dolar falan. Dolayısıyla e, ben de bu şeyini kabul ettim yani. Nedir o? Bahanesini. Tam dedim neyse hadi gel alacaksan al. Götürmeye niyetim vardı. Tek bir şeyden korkuyordum. Kilometresi yüz seksen bir binde. Ee, ondan korkuyordum ama hallederiz diye düşünüyordum. Kaportasında ve kendi içinde bir sıkıntı yok zaten arabayı biliyorsunuz. Bir tek kilometresi yüksekti. Bana elinde bir Supra var, onu önerdi. Ön taraftan daha önceden kaza yapmış. üç değişeni var. Çamurluklar, iki yan çamurluk, bir de kaput değişmiş. Ama fena değil. Beyaz bir Supra. Güzel de görünüyor. Dedi ki sana üzerine on bin dolar vereyim. seksen iki bin kilometrede bir daha. Bak benimkinden yüz bin daha düşük. Dedim ben kazalı almam. Bana dedim kazalı vereyim deme. Ben hep Supra alacaksam dedim kazalı olmaması lazım. Sen dedim bana bir beş altı yüz beygirlik güzel bir R Z ya da R Z S manuel Supra bul dedim. Tamam dedi, ben sana bulayım dedi. Sözüm olsun dedi. Ee, sen gideceğin yere gidince de ben sana gönderirim dedi. Öyle bir anlaşma yaptık kendi arabamız, aramızda. Hani sözde olarak birbirimizin nazımız geçer birbirine. Daha önceden de araba sattım ben ona. Pahalı arabalar sattım yani ona. Bir sıkıntımız olmadı şimdiye kadar. O yüzden e, o da bu arabayı daha hiç görmedi. Yani resimden falan gördü. Resimden görüp parasını gönderdi gene. Bu sefer yarısını gönderdi. <laughs> Dokümanları görünce diğer yarısını gönderecek. Dokümanlar yanımda, sırt çantamda. Öyle arkadaşlar. Şimdi arabayı dışarı çıkartacağım. O da gelmiştir. Gelmeye yakındır. Arabayı dışarıya çıkartayım. Burada telefon çekmiyor. Şimdi geldiyse de bana ulaşamaz. O kötü olur. O yüzden hemen arabayı Dışarıya çıkartayım. Evet, canımız Supra'mız gidiyor. Bununla çok vakit geçiremedik biliyorsunuz. Ben bunu aldım. on gün sonra beni aldılar. <laughs> Geri geldim. S iki bini aldım. Ondan gezelim falan filan derken bu Supra ile çok büyük bir vakit geçiremedik. Olsun. Bunu alırken de söylemiştim. Biraz yatırım amaçlı alıyorum diye. Bu arabayı neden alıyorum şimdi? Zaten gitgide fiyatı yükselen bir araba. Hem kullanacağım. Evin bir sonraki ödemesine kadar kullanırım artık. Bir sonraki ödeme zamanı gelince satarız, ne bileyim. Ama sevdim yani. Güzel araba. Gayet güzel araba. E, üzerindeki body kit'i var zaten on bin dolar. Arabanın içinde benim bir sürü malzeme var ama lazım mı ki acaba onlar bana? Onları nasıl götürürüm? Ona da bir bakmak lazım. Evet, Supra'mızı birkaç gündür çalışma, çalıştırmadık. on beş gün oldu mu? Bizim önceki video olmuştur ya. on beş günü geçti herhalde. Evet. Neyse. Arabayı dışarı çıkartalım. Üzülmüyormuş gibi görünmeye çalışıyorum. İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Bera, Vera S iki binin gitti dedim. Bera'ya. Bana dedi ki ama baba Supra'yı satma o zaman dedi. Direkt Supra'yı söylemişti.
Is that a Supra? Is that, is that a Supra?
Nasıl görünüyor?
Okay.
Kakayı mı? Yavaş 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 yavaş, asılma asılma yavrum, asılma.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Nasıl duruyor sence?
Okay.
Kakayı. <laughs> Ya benim de eskiden Şubat'ta hatta sözüm var diye bu adama, sırf arkadaşa sözüm var diye arabayı şey yapmıyorum. Yani sen bana söyledin diyor, satılık dedin falan filan bir sürü şeyi. Yani sözümü yiyor durumuna asla düşmek istemem bu hayatta. O yüzden ondan da ben söz aldım. O zaten sürekli araba bakıyor burada, buluyor. Dedim bana güzel şöyle bir beş yüz altı yüz beygirlik güzel dedim bir Supra bulacaksın, arz et, kazasız dedim. Düşük kilometreli, bundan daha düşük olsun dedim. Bakalım. Ben şimdi dışarı çıkartacağım arabayı. Zaten trafikte kullanmayacağız. McLaren var bak. <laughs> Adamlar nelere biniyorlar ya. Vay arkadaş. <laughs> Evet, son park ücretimizi de verdik. dört yüz dolar kadar. Çıkıyoruz artık. Evet, şöyle bir de gündüz gözüyle görelim. Farları en temiz Supra'lardan biri. Böyle temiz farlı Supra bulmak çok zor. Ama Toyota artık bu farların yenisini yapıyor. Alınabilir direkt. Bir de şurada A doksan Supra var. Görüyor musunuz? Ön tekeri görünüyor. Ta orada. Heh. Bu da siyah. Nerede kaldı bu ya? beşte geleceğim dedi. Saat beş yirmi. Çöp var buralarda, bak görüyor musun? Allah Allah. Tabii ki arkadaşlar arabayı satmak ya da satmak zorunda kalıyor olmak insanı üzüyor. Bunu satmak zorunda değilsin, götürebilirsin diyebilirsin. Sen de haklısın. Ama yine gideceğim, bunun yaşı altı ay sonra falan tutuyor. altı ay burada bir yerde beklemesi lazım yine. Biraz aynı terane yine. Yine de bulabilirdik, buna bir çözümler bulabilirdik ama hani öyle e, dış görüntüsü var güzel. Gayet güzel görünüyor. Bili-, biliyorsunuz araba stok zaten. Hani bizim R otuz dörtte karşılaştırılacak bir şey de değil zaten, durumda değil. Ki ondan üç kat daha düşük bir fiyata satıldı araba ve yine kar yapmış olduk. Hani Supra'ların piyasası öyle yani, işte R otuz dörtte göre siz düşünün. Daha e, motor olarak daha iyi durumda, daha düşük kilometrede, biraz böyle biraz daha e, güçlü kuvvetli bir şey bulursak bizi çok uğraştırmadan, yıpratmadan. Tabii arabayı yapmak güzel, zevkli ama arkadaşlar dünyanın masrafını yaptım ben de arabalara ya. Beni de anlayın yani, artık sıfırdan başlayıp arabayı <laughs> bir şeyler yapmak istemiyorum yani artık bu saatten sonra. O yüzden e, bir J D M arabası alırsam büyük ihtimal Supra olur. Çünkü R otuz üçler, R otuz ikilerde çok çürük var. Yani çok zor çürüksüz bulmak. Acayip zor. Bulursan da zaten Supra'dan pahalı oluyor. O yüzden gerek yok. Supra motor olarak da biraz daha iyi sonuçta. G T R tam başka ama Supra da öyle fiyatına göre yabana atılacak bir araba değil. Nasip olursa yine güzel bir Supra bulabiliriz. Güzel bir Supra alabiliriz. Gideceğimiz yere bir yerleşiriz, şöyle güzel bir alırız, geliriz. Bir sevdiğimiz arabadan daha ayrılmak üzereyiz. on beş dakikaya geleceklermiş. Sürüp gidecekler bunu. Öyle.
R otuz dörtte on beş gün sonra falan gelinip alınacak ya da on gün sonra. Yani R otuz dördü düşünmekten bir de diğerlerine pek fırsat bulamadım yani. Normal bunları kendi başına satıyor olsam çok daha farklı olur ama şu an R otuz dördü düşünmek, S iki bin gitti ama geldi mi gitti mi böyle hiç şey bile olamadım yani. Onu düşünemedim bile yani. Gelip gittiğinin bile hala şeyinde değilim. Farkına varamadım onu. Çünkü kafamda sürekli R otuz dört var. Neyse. Hayırlısı olsun bakalım. Ne yapalım? Bunlarla uğraşmaktan saçım sakalım beyazladı ya. Oğlum daha ben kaç yaşındayım ya. Geçen gün otuz ikiye girdim ya. Şu halime bak. iki üç sene önceki halime bakın. Bir de şimdiki halime bakın. Kilo milo onlar hallolur da. Beyazladı ya. otuz iki yaşında adam bu kadar beyazlar mı? Sakallara bak. Şekli şemal kaymış iyice. Şaftımız gelmiş. Çok şey konuşmak istiyorum ama şöyle bir fırsatını bulalım bir arada oturalım karşılıklı çayla böyle güzel bir muhabbet edelim. Çay çok sevmem ama muhabbet olunca içiliyor. Siz de güzel bir muhabbet edelim ha. Hadi bakalım. Bir iki ay içinde. Hadi. Hadi ne hadi. Gelip alacaklar arabayı. Seninle son dakikalarım ama bakmaktan başka bir şey yapamıyorum.
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break Me, no, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car.
Evet, burada bir tane cover var. Cover'ı göndereyim arabayla birlikte, bana lazım değil zaten. Polis geçti. Gel hemen, hemen gel. Çok geç kaldım. Şu jumper cable'lar var. Onlar da bana lazım değil. Ne yapayım? Bisiklete gerekmiyor onlar artık. Şarj aleti vesaire. Onlar da kalsın. Müzik dinleme zımbırtı, o da kalsın. Otoban kartımız yok değil mi? Yok. Bu, bu benim bir aletim miydi? Değil ki bu. Bunu alayım. Bu başka bir şey. Kabloyu alayım. Evet, arabayı kendimizce şey yaptık. Alacağımızı aldık içeriden. Şeyimizi de alalım tabii. Daha o da gelmedi de. Bak, polis habire dolanıyor. İki oldu, üç oldu. Birazdan gelir buraya. Der ki bana arabayı buradan çek. Evet. Ben anlaşmayı yaptık. Her şeyi imzaladık. Gidiyorum dedim. Arabayı çalıştırmadım bile lan. Bir dedim çalıştırsaydın.
Söyledim, idling low dedim. Problem var mı arabada dediler. Dedim idling low, haberin olsun. Şey yani rölantisi düşük dedim, ayarlarsınız dedi. Tamam, problem yok dedi. Evet. Supra'nın yanından ayrıldık. Gidelim de iftara yetişelim bari hadi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Evet, günün sonuna geldik. Saatimiz kaç olmuş? Görünmüyor ki, çok parlıyor. Ben de görmüyorum lan. Ha, altı kırk altıymış. Evet, dört dakika önce falan ya da üç dakika önce iftar oldu. Şuna bakalım. Ee, iki yüz altmış iki. iki yüz on birdi galiba. Değil mi? elli iki kilometre falan yol yapmışız. elli bir kilometre. Neyse. Bataryamızda yüzde yirmi dört kalmış. Birkaç kere kullandım bunu. Çoğu zaman pedalla çevirdim. elli küsür kilometrede yüzde yirmi dört bataryamız kalmış. Gayet güzel. Hadi bakalım. Şunu bataryasını çıkartıp park edeyim. Ah, yoruldum galiba. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz.